Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kimi konuşuyoruz bugün?
Patrick van Aanholt.
Patrick van Aanholt kimdir? Le başlayalım.
Chelsea altyapısından yetişmiş ama Chelsea'de oynamak kısmet olmamış arkadaşımıza. yirmili yaşlarının başına kadar çeşitli Championship takımlarında kiralık olarak rotasyon oyuncusu falan olmuş. Coventry City var, Newcastle United var ve Leicester City var ki Leicester'la Newcastle o zamanlar Championship takımlarıydı. Daha sonra Vitesse'ye kiralanıyor yirmilerinin başlarında. Vitesse'de iki buçuk yıl kiralık olarak forma giyiyor. Chelsea yine de göndermiyor. Ülkesinde oynamaya başlıyor. Devamlı on bir oyuncusu oluyor. yirmi dört yaşına kadar Vitesse'de oynadıktan sonra Chelsea artık ya bununla olmayacak herhalde kararını veriyor ve iki milyon euroya Sunderland'e satıyor. Sunderland'de de bir iki buçuk sezon oynuyor. Ciddi yükselişe geçiyor. Kendisini kanıtlıyor Premier Lig düzeyinde ve büyük transferini yapıyor Crystal Palace'a. Palace on buçuk milyon euro bonservisle transfer ediyor ve tam dört buçuk sezon oynatıyor ve nihayet otuz bir yaşına geldiğinde de Palace'taki sözleşmesi sona eriyor. Bugün itibariyle bedelsiz bir arkadaş. Hollanda milli takım kariyeri ise şöyle. Aslında Ümit Milli seviyesinde bayağı bir maçı var ama ondan sonra uzun süre A seviyede düşünülmüyor. on dokuz milli maçın yarısından çoğu son iki sezonda oynamış. Hatta işte son dönemde Frank de Boer'un üçlü savunma sistemine geçmesi de ona yaramış ve Hollanda on bir oyuncusu oldu turnuvada da, Euro iki bin yirmide de. Ve şu an serbest kalmadan önce işte biraz şey apoletini kullanıyor. Hollanda milli takımının as sol kenar oyuncusu apoletini de kullanıyor sayede.
Şimdi hem Yedlin gelmeden önce üçlünün sağ kanadında oynuyordu. Hem van Aanholt ama Galatasaray'da dörtlü savunma oynuyor aslında. Yedlin de Premier Lig'den gelmişti aslında. Onunla biraz kıyaslayabilir misin?
Ya evet, bu eleştiri var. Hani Galatasaray dörtlü oynarken niye sürekli üçlünün kenarında oynayan beklere gidiliyor şeklinde ama Aanholt Crystal Palace'da çokça sol bekte de oynamış yani. Senelerce dörtlünün sol bekinde de oynamış. Sadece Hollanda milli takımında son dönemde üçlünün sol önünde oynamış. Çok süratli ve e, hücuma çıkmayı çok seven bir kenar oyuncusu olduğu için üçlünün solu onun için daha iyi. Ama e, dörtlüde de oynamış yani uzun dönem boyunca. Tabii Yedlin'le kıyaslamak lazım. Yedlin'e göre oyun kurması daha iyi. Topla ilişkisi daha iyi. Yeri geldiği zaman sağ ayağıyla da pas atabilen, ters ayağını da kullanabilen. Dikine uzun paslarını, paralel çizgiye paslarını beğendim. Baskı altından da işte topla çıkabilmiş. Teknik kalitesi çok kötü değil. Ama şey Alioski kadar, işte Mariano'lar kadar veya Rosier'ler kadar da iyi değil. O kadar net bir oyun kurucu da değil ama o konuda ortalamanın üzerinde bir oyun kurma yeteneğine sahip. Yedlin gibi hücuma çıkmayı çok seviyor. Onun gibi süratli ama mesela ona göre savunmada biraz daha dengeli bir oyuncu Van Aanholt. Top kontrolleri de iyi bu arada teknik olarak bahsetmişken. Hatta Premier Lig'de en az on beş maça çıkmış yirmi tane yaklaşık sol beki sıraladım bu sezon. En çok kısa pas İsabetli kısa pas yapan beş sol bekten bir tanesiydi. Oyun kurması veya işte tekniğiyle ilgili o açıdan bir problem olmadığını da görebiliyoruz buradan. Pasları ile ilgili sadece bir tane geri pasında tehlikeli bir pozisyon olduğunu gördüm. Bir büyük hatası vardı Liverpool maçında. Firmino sanırım onun geri pasında araya girdi ve bir golü kaçırdı. Onun dışında da öyle büyük bir hatasını görmedim açıkçası.
Peki neticede defansta oynayan bir oyuncu, savunması nasıl?
Savunması e, çok iyi değil ama e, diğer isimlere göre Alex Moreno olsun, Alioski olsun, geçen diğer isimlere göre Kurzawa'yı izlemedim son dönemde. Alioski ve şeye göre, Moreno'ya göre bir tık daha iyi geldi bana. Bilhassa Alioski ve Moreno genelde böyle sertlikleriyle ısırarak agresif savunma yapan beklerde. Hatta Alioski o yüzden geçen sene dört tane penaltı yapmış. Yani iki tane milli takım, iki tane Premier Lig e, olmak üzere. Moreno'nun da böyle garip penaltıları var atlayarak gittiği. Van Aanholt daha çok reaktif bir savunmacı. Daha böyle bekleyerek e, savunma yapan, daha böyle pozisyon almaya çalışan ama çok iyi pozisyon alan, çok iyi aman savunması mükemmel falan da değil yani. Hücumu daha iyi olduğunu hep söylüyorum. Ama Alioski ve şeye göre, Moreno'ya göre daha reaktif ve daha pas kesmeye odaklı, çok atlamayan bir savunma oyuncusu. Hatta çok yumuşak bir oyuncu Van Aanholt. İkili mücadeleleri hiç sevmeyen bir oyuncu. O yüzden böyle tackle'ları da yumuşak kalıyor. Mesela Alioski ve şeyin de e, Moreno'nun da savunmasında farklı tarzı şu. Hem Alioski hem Aanholt çok çalım yemişler. Çalım yeme istatistiklerinde en üst sıradalar Premier Lig sol bekleri arasında ama Alioski çok dengesiz atladığı için kolay çalım yiyor. Aanholt ise çok yumuşak kaldığı için çalım yiyor ve mesela sağ ayağına çekildiğinde, ters ayağına çekildiğinde de kolay çalım yiyebildiğini gördüm. Öte yandan Van Aanholt'un Premier Lig'de en çok pas kesen sol bek olması gibi çarpıcı bir istatistik var. Bunda hızını da kullanıyor bence. Bu Euro iki bin yirmide Yarmolenko'ya atılan bir pası çok iyi hızıyla da birlikte çok iyi kesmişti, atak kesmişti. Bu konuda Alioski ve Moreno'dan savunma açısından daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Hücum özelliklerine geçersek.
Hücumda hızını çok kullanan ve sürekli bindirmeler yapan ve bu, bu sayede de kolayca rakip sıfıra kadar inebilen bir oyuncu. Aslında çok yumuşak bir oyuncu olması, ikili mücadeleleri sevmemesi hücumunu da çok belirlemiş. Mesela topu ayağında neredeyse hiç tutmuyor. O yüzden de en az faul yapılan bek oyuncusu Premier Lig'de. Kendisi de çok az faul yapıyor. Mesela driblingleri de e, yine süratiyle gidiyor ama hep topsuz gidiyor. Hiç topla böyle gittiği falan çok az. Dribbling sayıları da çok az. Başarılı driblinglerde de yine en az başarılı dribbling yapan oyunculardan bir tanesi Premier Lig'de. Çok nadiren böyle tereyağından kıl çeker gibi yaptığı tackle'larını gördüm ama hiçbir zaman böyle boğuşsun, didişsin bir oyuncu görmedim. Bu yüzden de kariyerinde pek kart sorunu da olmamış. Zaten çok az faul yaptığı için. Sadece bir kırmızı kartı var kariyerinde galiba ve son dönemde de çok az sarı kart görüyor. Kart cezalısı vesaire problemleri de yaşamıyor. Ayağında hiç top tutmayan, top gevelemeyen bir oyuncu olduğu için de top kaybı istatistiklerinde yine en az top kaybeden sol beklerden bir tanesi Premier Lig'de ve öte yandan da çok hücuma çıktığı için, hücuma çıkmayı çok sevdiği için de yine en çok şut çeken sol beklerden bir tanesi olduğunu da görüyoruz.
Peki otuz yaşında geçti şu anda. Fiziği ne durumda?
Fiziği çok iyi. Fiziği zaten fark yaratan özelliğiydi. Çok hızlı bir oyuncu. Uzun mesafede de hızlı. Dayanıklı da bir oyuncu. Defalarca o sol kanatta git gel yapabilen bir oyuncu. Ama artık otuz bir yaşına geldiğini sen de söyledin ve hızı azaldığında aslında en önemli özelliğini yitirmiş olacak ve biraz sıradanlaşabilir. Bu açıdan ciddi bir risk barındırıyor. Öbür yandan bir yetmiş altı civarında bir boya sahip. Bir bek oyuncusu için ortalama ideal bir boy diyebiliriz. Ama yine yumuşak <laughs> olma özelliğinden dolayı hava toplarında oldukça düşük bir istatistiğe sahip. Hatta en az hava topuna çıkan sol bek oyuncusu Premier Lig'de. Genel itibariyle de kaybetmiş ama yani ortalamanın biraz daha fazlasını kaybetmiş. Ama e, özellikle bütün hava toplarını tek tek izlediğimde onun bölgesine gelen ve illa çıkması gerektiği toplara da çıkmış yani. Her topa da hani bırakıp yedirmemiş. Van Aanholt zaten biraz savunmada daha iyi gibi onlarda ama net bir savunmacı olduğunda söylemek zor. Hızını ve dayanıklılığını kullanıyor. En iyi özelliği sürati.
Peki en iyi özelliğini söylediğimize göre biraz kötü özellikleriyle başlayalım. Mesela en kötü özelliği nedir?
Maalesef beni çok üzdü. Defalarca bindirip, defalarca sıfıra inip bu kadar kötü orta yapmasına ben bile üzüldüm yani. Harcanan emek o kadar boşa gidiyor ki. Bütün bir kanadı yüz metreyi koşuyorsun, bütün herkesi geçiyorsun ve her seferinde çok kötü ortalar yapması, genellikle ezber ortalar yapması, final pasları çok kötüydü. Bu açıdan biraz saç baş yoldurabilir yaptığı ortalar ki yani son bölgede ya heyecan yapıyor ya da çok ezber hücum ediyor. Sanırım bu yüzden de genelde golleri hep asistlerin önünde olmuş ama bir bek oyuncusunun asistinin daha çok olmasını beklersin. Sonuçta final pası atmasını beklersin. Son beş sezonda ikiden fazla asist yaptığı bir sezon yok. Kariyerinde de üçten fazla asistle bitirdiği sadece bir sezon var. beş asist yapabildiği bir sezon var. Onun dışında bu kadar az asist yapması yine final paslarının ve ortalarının kötü olmasıyla ilgilidir diye düşünüyorum. Hani bu kadar şut atan, bu kadar hücuma çıkan bir bekin bu kadar az asist yapması da oldukça kötü.
Peki toparlarsak Galatasaray için nasıl bir transfer olur?
Şimdi son demini oynayan bir oyuncu. Yaklaşık on yıldır Premier Lig'de oynamış. Artık biraz ununu eleyip eleğini asma dönemi olabilir. otuz birinden sonrasını oynayacak. Bir ay sonra otuz bir yaşına basacak. Ve hızıyla oynayan, da, dinamizmiyle oynayan bir oyuncu. Ben bu tip oyuncularda hep çekinilmesi gerektiği taraftarıyım. Bu tip oyuncularda çok dramatik düşüşler yaşanabiliyor. Yani o dayanıklılık hızı düşerse birden ya bu adam nasıl Premier Lig'de bunca sene oynamış demeye de başlayabilirsiniz. Tüm bu nedenlerden dolayı doğru bir transfer gibi gelmedi bana açıkçası. Ya savunmada herhalde Yedlin'e göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Topu kullanmada, oyun kurmada da Yedlin'e göre yine daha iyi olduğunu söyleyebiliriz ama bir yandan da bir nokta yedi milyon euro maaş istediğine dair de bir şey var. Bu maaş da çok yüksek olur olursa. Yani tüm bu nedenlerden dolayı ben Galatasaray için çok doğru bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Ya bir de bu oyuncu sonuçta Sunderland'de, Crystal Palace'da hep orta ve alt sıra takımlarında kontra atak bekliğini çok yapmış. Yani sürekli işte sonradan oyuna katılan oyuncu olmuş ama Galatasaray gibi büyük takım oynarsan o zaman sürekli üçüncü. dördüncü bölgede oynuyorsun ve set oynuyorsun. Onu Ne kadar iyi oynayabilir onu da göremedik yani. O da kariyerinde bunu çok az oynamış. Son final paslarda, final ortalarda bu kadar problem yaşayan bir bek oyuncusunun sürekli üçüncü. dördüncü bölgede oynayan bir takımda daha da fazla sorun yaşama ihtimali de var gibi görünüyor.
Abi ağzına sağlık, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Transfer günlüğünün bu bölümünün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.